Merhaba. Modelini Pinterest'ten aldığım bu güzel modeli çalışacağız bugün. Dikişsiz bir şapka. Misinayla döne döne örülüyor. Toplam yüz dört ilmek. Tam bu e, desenlere denk geliyor bu. E, ilk sırayı pembeyle, e, ilmek sırasını pembeyle yapacağız. İkinci sırada griye geçip bir ters bir düz üç dört santim kadar öreceğiz. İlmeği biraz farklı atıyorum. Onu göstereyim hemen. Parmağımızın altından alıyoruz. Biraz daha güzel duruyor bu. Tek sıra yapacağımız için pembeyi. Evet. Bu şekilde yüz dört ilmek atıyoruz. İkinci sırada gri ile devam ediyoruz. Şapkamızın örneğini kuruyoruz. Bir tane ters alıyorum, bir tane artırıyorum. bir, iki, üç, dördüncü ilmeği çevirip yandakiyle beraber örüp yani kesiyoruz bir tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu kadar. Şimdi aynı şeyi tekrarlıyoruz. Bir tane ters örüyoruz. Bir tane artırıyoruz. bir, iki, üç, ilmeği ters çevirip kesiyoruz. Yine sekiz tane düz örüyoruz. Evet, böyle devam ediyoruz. İkinci sırayı örüyoruz. Örneğimizin başında bir tane ters vardı. Geçen sırada bir tane artırmıştık. Bu artırdığımızı düz olarak örüyoruz ve tekrar bir tane artırıyoruz. bir, iki, üç. Yine dördüncü ilmeği çevirip ikisini beraber örüyoruz. Şimdi burada yedi tane kaldı. yedi taneyi de örüyoruz. bir, iki, Evet, yedi. Ee, bir tane daha ters örüyoruz. Diğer örneğe geçtik. Ee, artırdığımızı düz, bir tane artırıyoruz. Dört tane de yine düz. Şu dördüncüyü ilmeği çevirip yandakini beraber örüyoruz. Tekrar yedi tane. Bu şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Üçüncü sıradayız. Bir tane ters. Önceki sıralardaki artırdıklarımızı düz olarak örüyoruz. Bir tane daha artırıyoruz. bir, iki, üç, dördüncü düzün ilmeğini çeviriyoruz. Yandakiyle beraber, yani eksiltiyoruz. Beraber örüp. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kaldı burada. Tekrar bir tane ters. Diğer artırdıklarımız geçen sırada bir tane artırıyoruz. bir, iki, üç, yine dördüncüyü çeviriyoruz. İkisini beraber ve altı tane düzümüzü örüyoruz. Bu şekilde tekrarlayarak sıra sonuna kadar gidiyoruz. Dördüncü sıradayım. Yavaş yavaş örnek ortaya çıkmaya başladı. Kaydırdığımız ilmekler sona gelene kadar aynı şekilde devam ediyoruz. Bir tane ters. Artırdığımız ilmekleri düz örüyoruz. Bir tane daha artırıyorum. Yine iki, üç. Evet, bunu yine aynı şekilde çevirip diğer kalanları da düz örüyorum. Tekrar aynı işlemi tekrarlıyorum sıra sonuna kadar. Beşinci sıradayım. Yine aynı şekilde bir tane ters. Her sıra artırdığımız ilmekler bir, iki, üç, dört ve beşinci. Tekrar dört tane düz, bir artırıp D dört düz yapıyoruz. Dördüncüyü çevirip eksiltiyoruz.
iki, üç, dört. Tekrar haroşayla devam ediyorum. dört sıra daha örüp geliyorum. Aynı şekilde buralarda eksiltiyoruz, yana yatırıyoruz. Buralarda artırıyoruz. Örneğimiz bitti. Tam sekiz sırada bitiyor. Bir özet geçelim. Ne yaptık? Bir tane ters ilmek var burada. Onun yanından bir tane artırdık. dört tane düz ördük. Dördüncüyü yana doğru kestik. Ve kalan düzleri ördük. Tekrar bir ters daha. Tekrar artırma. Aynı işlem devam ediyor. sekiz sırada bitti. Şu an tekrar aynı işlemi yapacağım. Yani bir tane ters, bir tane artıracağım. dört tane şunun gibi düz yapacağım. Dördüncü de yana doğru keseceğim. Kalan düzleri öreceğim. Örneğimizin ikinci başlangıcı. Aynı tabanda yaptığımız gibi devam ediyoruz. Bir tane ters, bir tane artırıyorum. bir, iki, üç, dördüncüyü çeviriyoruz ilmeği ve yandakiyle beraber kesiyoruz. Sonra geri kalan düz olarak geri kalanı örüyoruz. Ta ki ters ilmeğe kadar. Evet, ters ilmeğimize geldik. Bunu ters olarak örüyorum. Bir tane artırıyorum. bir, iki, üç. Yine dördüncüyü kesiyorum yana doğru. Ve kalan düzleri yine ters ilmeğe kadar örüyorum. Örneğimiz bu kadar. Yine sekiz sıradan sonra aynı şeyi tekrarlıyoruz. Beremiz istediğimiz uzunluğa geldi. Şimdi tepe kısmını yapacağım. Bir sıra boş ördüm, yani hiç eksiltip artırmadan düz olarak ördüm. Şimdi tepesini yapacağımız için ilmekleri yarı yarıya azaltacağız. Bunun için bir kesip bir öreceğiz. Bir keseceğiz, bir öreceğiz. Yani bir tane boş alıyoruz. Bir tane kesiyoruz. İlmeklerin sayısını azaltmak için yapıyoruz bunu. Sonra tepe kısmını yapacağız.
Düz olarak bir boş alıyoruz. Bir tane kesiyoruz. Bütün sırayı bu şekilde yapıyoruz. Sonra düz olarak e, istediğim uzunluğa gelene kadar düz olarak öreceğim. Bere komple bitti. Şimdi tepe kısmını büzeceğim.